Yaşam kalitesini tanımadan Efendimiz'i tanıyamazsın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece dini öğretilerle değil, aynı zamanda yaşam tarzıyla da örnek alınması gereken bir liderdi. Genelde onu sadece zahid ve fakir bir insan olarak tanırız. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok daha fazlasıdır. Yaşamında titizdi, dişlerini temizlerdi, kokularını sürerdi ve sakalını düzenlerdi. O hem manevi hem de dünyevi hayatına özen gösterirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'da zenginliği tavsiye etmiştir. Maddi sıkıntılar içinde olsa da zenginliğin ve imkanların nasıl hayırlara dönüştürülebileceğini iyi bilirdi. O zenginliği kişisel çıkarlar için değil, ümmetine faydalı olmak için kullanmayı öğütlemiştir. Bugün İslam'da sadelik ve zühd anlayışı yanlış bir şekilde fakirlikle bağdaştırılmaktadır. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaliteli bir yaşamı asla göz ardı etmemiştir. Hem bedenen hem de ruhen sağlıklı olmayı, çevresine faydalı olmayı öğretmiştir. Zenginlik sadece dünyevi bir şey değil, Allah'a yakınlaşmak için de bir araçtır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem dünya hem de ahiret için dengeyi kurmanın önemini bizlere göstermiştir. İslam kaliteli bir yaşamı, sağlıklı bir bedeni ve ümmet için faydalı olmayı öğütler. Biz de onun örneğini izleyerek Allah'a ve ümmete faydalı olmak için hem maddi hem de manevi dünyamıza özen göstermeliyiz. Ya sen?